Canım bulaşık zamanı. Bardağım burada kalmış kirli. Burası lavabo değil bu arada. Mutfak kısmı. Ama mutfak da değil, bir tane lavabo var yani. Pisliğe öyle güzel alıştım ki. Bizim kadınlar tuvaleti kapalı olduğunda erkeklere girip peçete alıyorum, sabun alıyorum. Gerçekten iğrenç bir hayat. Millet beni şizofren sanıyor. Kendi başıma <laughs> konuşuyorum burada, böyle hiç kimse yok. Neyse, kadınlığın şanındandır diye düşünüyorum. Sıraya gidiyoruz.
Yerinde var, yerinde yok.
Bunu alın. Hani öyle devam edelim.
Öyle yapalım.
Şeyi olmayanlar yanıma gelsin.
Neyse zaten ben keyifli. İnşallah
Everybody's passing round the medicine.
zehirlendim. Anlatmak ister misin Simay?
İki kez sınıftan dışarı çıktı. O far renginden olduğuna inanıyorum.
Birinde
Görüyorsunuz.
rahatsızım. Ve bugün gitgide kötüleştim. Ama mecbur ders çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Otobüse bindik. <laughs> Sonra
Sonra indik. Elif ve fikirleri.
arka kapıda indik. Dedik yemek yiyelim bari öyle gidelim. Ve bu benim farımı zorbalıyor.
Acaba niye?
Çok güzel.
Çok kötü.
Çok güzel.
<laughs> Güne uygun.
Çok, evet. <laughs> Kore olur muhtemelen.
Güne çok uyumlu bir... <laughs> Ey Allah korusun.
Muhtemelen ama. Kötü değil. Görünmüyor bile.
Öyle bir görünüyor ki aklın şaşırır. Ben bir de büyütüp küçültüyorum. İyice görün hepiniz.
Ay çok güzel.
Hepiniz Elif'in farının rengine, mükemmelliğine bakar mısınız? Sarı <laughs> ve yeşil.
Ama <laughs> Brett yeşil sen bilmezsin. Ondan.
Öyle. <laughs>
Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yorumlarda Simay istifa diye yazarsanız çok sevinirim.
Etmeyeceğim. Bunu bilin. <laughs> Sürekli zoomluyorum ki herkes çok net görsün.
Bye Yes. Göz rengim ortaya çıktı.
Kombin.
Evet.
<laughs> Bakın.
Üniformama uysun diye.
Scrubs'ıyla da uyumlu bir renk.
O yüzden sürdüm ya kız ama çok.
Sarı.
<laughs> Bugün de kuru fasulye bulgur pilavı yedik ama yemeden önce aklımıza gelmediği için çekmedim. Şuraya işte yoğurt koydum falan. Peş abi.
Geldik. Görüyoruz.
Full değil mi bunu abi?
Fotoğraf çekilmek yasak.
<laughs> Acile geldik. Ben sana o farı sürme demiştim. <laughs> Ben Elif'e gidiyorum bırakıp.
Güle güle. Güle.
<laughs> Fulle mi? Bari sormadan fulle mi? Fulledin.
<laughs> Fulle fulle bir şey olmaz.
Sağ ol canım. Düşünceden manipülatif.
Tansiyonu da 105'e 70.
Hayat bitti.
Tırırırırır. Tırırırır.
Sima'ya dedim ki damar yolumu sen aç.
Sonra o da bayılır diye ben açmadım haklı olarak çünkü bayılıyor. Güveni gözlerimizi yaşarttı. <laughs> Susasın. Susasın.
Hasta istismarı var burada. <laughs> Ders çalışmaya gidecek idik. <laughs> Dedik bari buradayken çalışalım. Boş vaktimiz var.
Düşün, düşün.
Bir saate bitecekmiş. Bunu da fullledim. İnşallah beyin ödemi gerçekleşmez. Haydi bakalım. Başımızı alıp kafeye geldik ders çalışalım diye. Ve alnımda büyümekte olan bir sivilce çıktı. Zaten vardı. İyice büyümeye karar verdi şu an. Öyle. Ders çalışacağız. Şu an daha iyiyim.
Serum yediği için.
Kusmayacağıma inanıyorum. Bakalım.
İnşallah. Kusarsa kaçar gider. Hayatta bir müdahalede bulunmayı düşünmüyorum. Direkt kaçacağım.
Zaten hiçbir şey yapamazsın ki. Ayaklarını belki diker idin.
Hiçbir şey yap. Yok.
Solunum yolumu kontrole alır idin belki. Koma pozisyonu falan. Aspire etmeyeyim diye.
Kusarsam.
Hayır bayılırım belki.
Ters yatırır.
<laughs> Bilincim kapanırsa mesela. Ya aspire edip ölürsem senin yüzünden.
112'yi arar.
Doğru, o da bir şeydir. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok düşünceli bir manipülasyon.
<laughs> Ne demek öyle?
Ay ödüm koptu arkamda biri mi var diye.
Ona hep ben de korkuyorum. Rezillik.
Kadın efendi git şuradan.
Ben diğerinden korkuyorum.
Şu erkek ki ondandır. Ah, daha korkunç bu bu arada. Bu yine bak güzelliğe bak ne güzel.
Tabloda bile erkek düşünüyor.
Öyle. Biz bir günde olmadık. <laughs> Hadi bayları ders çalışacağız bir şeyler alıp. Bakın burayı çok seviyorum. Şu şahıstan dolayı pis pis pis. Asla gelmiyor. Bir ara geliyordun oynuyorduk. Gel buraya.
Everybody's passing round the medicine. I hope you like whichever pill you choose. Take one every day, you feel better now. I promise you, you Got nothing left to lose. I'm not feeling better. We're not perfect.
Az önce Sima'yla konuşuyoruz. Şey dedim, yazarak konuşuyoruz. Yazdım, tamam, dedikodu yapıyoruz işte. Bir şeye kim kim dedi. Ben dedim ki kabile halinde gelmişler diye kabile yazdım. Ay o kim hiç tanımıyorum <laughs> diye. Bir de şey konuşuyoruz işte, mangadan bahsediyoruz ya, ha anemi şeyleri <laughs> diyor. Max tıpçı sohbeti bu kadardır arkadaşlar. Animeye de anemi dedi. Mistik bir insan. Gurur duyuyor musun kendinle? <laughs> Gülüyor. Mutluymuş, huzurluymuş. Bu ekran böyle görünüyor ama yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Çok kötü duruyor. Şurada 8 kilo sigara içilmiş gibi. Işıktan mütevellit olduğuna inanıyorum. Şimdi ders çalışmaya dönüyorum. Bayları.
Tebrik ediyorum hayatım.
Bitirdik. Tebrikler canım. Ne var? <laughs> Birbirimizi takdir edemez miyiz arkadaşım? Neyse. Bittik herhaldeleri. Ne anladı Yurdagül göreceğiz Cuma günü.
Çok şükür.
Boynuzlarıma bak ya. Şaka gibi ya. Gün içerisinde nasıl bu kadar şişebilirsin? Nasıl bu kadar hiperemik olabilirsin? Ha, göz altlarım da çökmüş bu arada. Işıktan, ışıktan, nazar.
Yaşlandım.
Nazar değmiş. Işıktan bak. <laughs> Aslında mor. <laughs> Siyah.
Simsiyah simsiyah görmüyorsun beni.
Siyah. Ceylan gözlüyüm ondan. Hadi baylar eve gideriz herhalde. Evde de görseniz görürsünüz beni. Görmezseniz de görmüyorsanız da ne yapayım. Bay. Vallahi lazım. Kendim bir yerden aşağı atacağım. Çok yorgunum. Çok yorgunum. Şimdi hemen yüzümü yıkayıp, gözümü başımı yıkayıp, dişimi fırçalayıp 80 adımlı cilt bakımı yapıp uyuyacağım. Lütfen uyuyayım artık. Sabah 8.30'da ders var. Bugün saat 10'daydı. Çok mutluydum. Evde herkes yatmış. Bir ben ayaktayım. Böyle bir şey yapacağız. Al defol git. Defolun gidin suratımdan. Bugün uzun zaman sonra ilk defa okula neşeli gitmiştim. Onda da <laughs> ilk derste dayanamadım, kustum. Allah kahretmesin. Zıbaralım, dudak kremi de sürüp. Ben zıbarıyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, dilerseniz bir yorum bırakmayı, beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Baylar. Şu tipime de beni nasıl ciddiye alacaksınız? Neyse, kişisel bakım kadının şanındandır. Bye.